Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani bunu okulda öğrenmeme rağmen hala sinirliyim. Arkadaşlar bakın, 44 tane gemi. Bak 44 tane gemi vardı. Ve bildiğiniz hepsi gitti. Bak şurası Gazze, tamam mı arkadaşlar? Bak şurası Gazze. Ve oraya çok yakın olan bir gemi. Bak çok yakın, görüyor musunuz? 0 kilometre. Bu gemiyi ele geçirdi o İsrail denilen yavşak ülke. Burayı ele geçirdi. Sakın ama sakın lütfen bakın, bu İsrail'in mallarını alırsak İsrail'e destek yapıyor oluruz. Yani bu İsrail denilen şey Amerika'dan, yani bu artık bu dünya kurallarını bile geçti. Yani Birinci Dünya Savaşı falan çıksa bile umurumda değil benim artık. O kadar kötü şeyler gördüm ki az önce ben. Arkadaşlar lütfen bakın, sakın İsrail ürünlerini almayın. Gazze'ye olan yardımı bak, baya 44 tane gemi, bir tanesi ulaşması lazım. Şunların hepsi durdurulmuş. Lütfen ama gerçekten almayın İsrail'in ürünlerini. Şurada 37 tane Türk vatandaşı İsrail artık ele geçirmiş. Hala gelen gemilerimiz var. Şurada 2-3 tane kaldı. Onlar da Gazze'ye ulaşırsa inşallah çok güzel olur. Bak şurada bir gemi var. Buradan gidiyor şuraya bak. Eğer bu buraya giderse tamam, başka hiçbir şey istemiyorum bak. Şu gemi şuraya gitse çok güzel olur. Şu an gidiyor mu bakalım. 8 kilometre hızlı. Arkadaşlar bak gerçekten yani TikTok'a yazsam şimdi. Bak bekle bekle. Yani bu mesela Doritos'tan ne anlıyorsun? Cips seviyorsun, git farklı bir şey al. İsrail malını illa alıyor musun? Ne yapıyorsun? Bu ne çıktı ya? Filistin. Gazze. Görüntüler diyeyim. Bak. Arkadaşlar Gazze'ye bak.
Arkadaşlar, şu fotoğrafları, şunları görün. Ve hala da o İsrail malına yardım etmek istiyorsanız gidin alın. Ama eğer alırsanız bile o vatandaş sayılmazsınız. Yani bu bizim Türkiye'mizde böyle bir şey yok. Fakir görsek ona yardım ederiz. Sonra bir tane sokakta çocuk görsek ona yardım ederiz. Kediler, sokak hayvanlarına falan yardım ederiz. Ama bu İsrail denilen ülke şuradaki vatandaşları artık bak çocukları hepsini artık ne yaptıysa bu otistik İsrail çok kötü şeyler yaptı. Lütfen arkadaşlar, lütfen ama lütfen yani o ürünlerden almayın. Çikolata istiyorsan git Türk ürünü al. Kola istiyorsan Kola Türk al. O kadar Türk markası var ki. Hala gidip Coca-Cola alanları biliyor görüyorum ben ya. Lütfen arkadaşlar, tekrardan diyorum, lütfen sakın bu şeyleri almayın. Lütfen.